Merhaba, ben Uğur Gündüz. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde akademisyenim. Çalışma dizimizin bu ilk videosunda sosyal ağlarda neden varız ya da dünya gerçekten küçük müdür başlıklı konuyu tartışacağız. Dünya üzerinde yaklaşık sekiz milyar insan yaşıyor. Siz bu sekiz milyar kişiden her birine ulaşamayacağınızı düşünebilirsiniz. Sonuçta hepimiz sosyal çevrelerimizdeki kişiler kadar insana ulaşabildiğimizi düşünüyoruz. Ancak bu konuda bir teoriden bahsetmek istiyorum sizlere. Six Degrees of Separation teorisi. Yani altı dereceli ayrılık teorisi Türkçesiyle. Buna göre dünyadaki herkese yalnızca altı kişilik bir insan ağı kadar uzağız. Yani aslında dünyadaki herkesle aramızdaki en fazla yalnızca kişi sayısı altı. Sosyal ağınızı düşünün. Arkadaşlarınızın tanıdıkları, ardından onların tanıdıkları. Bu bağlantılar sizi kimlerle tanıştırabilir? En sevdiğiniz yazarla ya da hayran olduğunuz sanatçıyla. altı dereceli ayrılık teorisine ve sosyal ağlar konusuna gelin daha yakından bakalım. Rastsal ağlar şeklinde kavramsallaştırarak bilimsel olarak adlandıracağımız ağ teoreminin çıkış noktasını anlamak için ağ biliminin tarihsel gelişimine ve bunun tarihsel sürecini incelemek faydalı olacaktır. Ünlü Macar matematikçi Paul Erdős bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında yaşamış. Parti teoremi olarak anılan probleminde bir iddia gündeme getirmiştir. Bu probleme göre hiçbiri birbirini tanımayan ve on konuğun yer aldığı bir etkinlikte, partide konukların küçük gruplar halinde sohbetiyle birlikte sosyal bağlar oluşmaya başlar. Başlangıçta gruplar birbirinden kopuktur. Aslında aynı gruptaki kişiler arasında sosyal bağların bulunmamasına rağmen o grup dışındaki herkes birbirine yabancıdır. Zaman geçtikçe konukların üçü farklı gruplara yönelir ve dev bir küme ortaya çıkar. Herkes birbirini tanımasa bile bütün konukları kapsayan tek bir sosyal ağ oluşmuş olur. Böylece sosyal bağlantıları izleyerek herhangi iki konuk arasında bir yol bulunabilir. Erdős, partinin başında konuklardan birine etiketsiz yeşil şişelerdeki içeceklerin nadir bulunan bir içecek olduğunu söylediğinde bu haberin yayılmasının sadece otuz dakika süreceğini söylemektedir. Burada birbirinden ayrı durumdaki çok sayıdaki düğümle ağ başlar. Konuklar arasındaki rastgele buluşmalar dikkate alınarak düğümler arasına rastsal bir şekilde bağlantılar eklenir. Bağlantılar eklemeye devam edildiğinde bu çiftlerden bazıları birbirine bağlanacağı için birkaç düğümden oluşan kümeler ortaya çıkmış olur. Her düğümün ortalama bir bağlantıya sahip olmasına yetecek sayıda bağlantı eklendiğinde benzersiz dev bir küme ortaya çıkacaktır.
Düğümler arasındaki bağlantılar boyunca ilerleyince herhangi bir düğümden başlayarak diğer herhangi birine ulaşılmaktadır. Matematikçiler bu durumu dev bir bileşenin ortaya çıkışı diye adlandırırken sosyologlar bir topluluğu oluşturma olarak adlandırırlar. Sosyal ağların ve dolayısıyla sosyal medya uygulamalarının bu denli popüler olmasında bu yaklaşımın temel alındığını söylemek pekala mümkündür. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Budapeşte'de Macar yazar Frigyes Karinthy, Her Şey Farklı adlı öykü kitabında Zincirler isimli bir öyküsüyle bu teorinin temellerini ortaya atmıştır. Karinthy'nin görüşü şuydu: dünya nüfusu arttıkça sosyal bağlamda mesafeler azalmaktadır. Bu öykünün bir yerinde yazar, yeryüzündeki insanların günümüzde eskiye oranla birbirlerine daha yakın olduğunu göstermek için grubun bir üyesinin bir test önerdiğinden bahseder. Buna göre öyküde bir iddiaya girilmektedir. Ee, iddia şu, o dönem tabii dünyada bir buçuk milyar insan yaşıyor ve bu kişiler arasından herhangi birinin adının verilmesi ve seçilen bu kişiyle e, biri şahsen tanıdığı bir kişi olmak üzere en fazla beş tanıdık aracılığıyla ulaşılarak bağlantı kurulabileceği yönünde iddiaya girilmesidir. Öyküde insanların en fazla beş bağlantıyla birbirleriyle bağlanabildiğini belirten Karinthy'nin bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki öngörüsü bugün altı dereceli ayrılık teorisi olarak bilinen kavramın literatürde yer almış ilk şeklidir. Dünya nüfusu arttıkça sosyal bağlamda mesafelerin giderek azaldığını, bir nevi dünyanın küçüldüğünü belirten Karinthy, o zamanların internetsiz dünyasında bile her insanın birbirine ortalama beş altı adım uzaklıkta olduğunu söylüyor. Yazara göre altı dereceli ayrılık teoremi, bu fikir bilinen insan sayısının zincirdeki ilişkilerin sayısıyla katlanarak arttığı gerçeğine dayanıyor. Yani aslında bu teoriye göre dünyadaki herhangi birine ulaşmak için yalnızca az sayıda bağlantıya ihtiyaç var. Bu teoriyi yaklaşık otuz yıl sonra bin dokuz yüz altmış yedide yeniden keşfeden Harvard akademisyenlerinden Stanley Milgram, bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında yaşamış, bu kavramı karşılıklı bağlantılılık üzerine önemli bir çalışmaya dönüştürmüştür. Milgram bin dokuz yüz altmışların sonunda rastsal olarak seçilmiş iki kişi birbirine bağlamak için kaç tanıdığa ihtiyaç vardır sorusunun cevabını yaptığı deneyle beş buçuk olarak gözlemlemiştir ki bu Karinthy'nin iddiasına şaşırtıcı derecede yakındır. Bu sayı yuvarlanıp altı olarak alındığında altı dereceli ayrılık kavramı elde edilir.
Milgram'ın bin dokuz yüz altmış yedi yılında Amerika'nın popüler bilim dergilerinden Psychology Today'de yayınlanan Küçük Dünya Deneyi adlı çalışması bu teorinin farklı alanlardaki pratikler ile test edilmeye ve hızla ün kazanmaya başlamasının önünü açmıştır. Milgram'ın deneyi şu şekilde işliyordu. Amerika'nın orta kesiminde yer alan Kansas eyaletinde yaşayan ve rastgele seçilmiş kişilere birer mektup gönderiliyor. Mektupta bu akademik çalışmanın tanıtımı ile beraber alıcıların çalışmaya katkıda bulunmaları ricası ile Amerika'nın batı ucundaki Massachusetts eyaletinde yaşayan bir kişinin detaylı bilgileri veriliyor. Alıcılardan basit bir işlem rica ediliyor. Bu kişiyi tanıyorsa mektubu doğrusu doğrudan kendisine göndermesi. Bu kişiyi tanımıyor ise mektubu bu kez bu kişiyi tanıyabileceğini düşündüğü bir başka tanıdığına göndermesi. Her adımda gönderici tarafından mektuba bir de kartpostal eklenmesi isteniyor. Eğer mektup bir şekilde, yani bu şekilde ulaşırsa Massachusetts'teki alıcıya, kartpostalların sayısı üzerinden başlangıç ve bitiş noktalarındaki kişiler arasındaki uzaklık derecesi ortaya çıkmış oluyor. Gönderilen o dönem için iki yüz doksan altı mektuptan iki yüz otuz ikisi bitiş noktasına ulaşamasa da ulaşabilen altmış dört mektup için ortalama uzaklık derecesi yaklaşık beş buçuk ile altı arasında hesaplanıyor. Daha yakın olduğu için altıda karar kılınıyor ve işte bu bağlamda sihirli sayımız da ortaya çıkmış oluyor. Stanley Milgram'a göre küçük bir dünyada yaşamaktayız ve dünyamızın küçük olmasının sebebi toplumun çok sıkı bir ağ oluşturmasıdır. Bireyler kendilerini bağlantılı durumda tutmak için gerekli kritik eşik olan birden çok arkadaşa sahiptir. Ağların milyarlarca düğümden oluşmalarına rağmen tek örnek olacak kadar kısa bir yola nasıl ulaştıklarının cevabı küçük dünya ağlarında anlamaya neden olacaktır. Küçük dünya ağları yüksek düzeyde karşılıklı bağlantılara sahiptir. Teori daha sonrasında sosyolog Duncan Watts'ın Six Degrees: The Science of a Connected Age adlı kitabında geniş çaplı olarak ele alınmış ve teorinin işleyişi ve formülü detaylı olarak tartışılmıştır. altı dereceli ayrılık teorisinin elbette bir formülü bulunuyor ve bu herkesin tanıyabileceği ortalama insan sayısını belirliyor. Buna göre dünyadaki her insan arkadaşları, aileleri ve iş arkadaşları da dahil olmak üzere ortalama yüz kişiyi tanıyor ki güncel Facebook istatistiklerine göre her kullanıcının en az ortalama yüz elli beş arkadaşı var. Bu tanıdığımız yüz kişinin her biri bir şekilde yüzer kişiyle daha bağlantıya, ki bu oldukça muhtemel, eğer bağlantılıysa sizin insan ağınız bir anda on bin kişiye çıkıyor. Tabii ki bu insanların hepsini doğrudan tanımıyorsunuz. Ancak ortak yakınlarınız sayesinde onlarla iletişim kurabilirsiniz. Bu insan ağı katlanarak büyüyor. Üçüncü bağlamda karşılaşabileceğiniz kişi sayısı, dördüncü bağlamda bir milyon, yüz milyona yükseltebiliyorsunuz. Beşincisinde on milyar kişiye ve altıncı seviyede bir trilyon kişiye ulaşmış oluyorsunuz. Bu sayıda insan dünyada yaşayan insan sayısını tabii ki aşıyor. Yani sekiz milyarlık dünya nüfusuna çoktan ulaşmış olduk. Bu noktada altı dereceli ayrılık teorisi devreye girmiş oluyor. Tabii ki bu teorinin eksik ya da hatalı yönleri hakkında tabii bu kadar makale ve çalışma bulmak mümkün. Fakat önemli olan sayının altı olması değil, modelin doğru olması. Teori günümüzdeki Facebook veya Instagram gibi popüler sosyal ağların temel kavramlarından biri olan arkadaşının arkadaşı bağını en iyi açıklayan çalışmalardan biri. Hatta bu teoriyle ilgili bir web sayfası da bulunuyor. Sayfanın ismi oracle of bacon nokta org. Sitedeki uygulama basit bir mantıkla çalışıyor. Ekranda yer alan tabloya herhangi bir aktörün, oyuncunun adını giriyorsunuz ve en fazla altı basamak sonra Kevin Bacon'a ulaşabiliyorsunuz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Patrick Reynolds tarafından geliştirilen ve ilk olarak merkezine ünlü Hollywood aktörü Kevin Bacon'ı yerleştiren bu ilginç çalışma sinema konusundaki meşhur I M D B veri tabanını kullanarak Bacon ile I M D B kayıtlarında yer alan bir diğer oyuncu ya da yönetmen de olabilir. Onun arasında kaç bağlantı olduğunu hesaplıyor. Çıkan sonuç diğer oyuncunun Bacon sayısını veriyor. Biz burada örnek olarak mesela Türkiye'den Özcan Deniz'i ve Hollywood'dan Leonardo DiCaprio'yu aldık. Onların arasındaki bağlantı yaklaşık üç çıktı. Siz de dilediğiniz şekilde deneyip görebilirsiniz. Birkaç istatistik de ekleyelim bu bağlamda. Toplamda bir buçuk milyondan fazla oyuncu arasından bugüne kadar bulunan en yüksek Bacon sayısı dokuz ve sadece üç oyuncu bu sayıya ulaşabilmiş. Ortalama Bacon sayısı ise iki nokta dokuz. Örneğin Facebook için konuşmak gerekirse site üzerinde herkese, ki sitenin malum kurucusu Mark Zuckerberg, ona bile ortalama üç nokta elli yedi arkadaş uzaklıktasınız. Dediğimiz gibi bu sayı ortalama bir rakam. Mesela Zuckerberg Facebook'ta herkese ortalama üç nokta on yedi arkadaş uzaklıkta. Genel olarak bu rakamın iki nokta dokuz ile dört nokta iki arasında değiştiğini de belirtmiş olalım. Günlük bir nokta seksen dört milyar aktif kullanıcısı olan bir ağdan bahsediyorsak, dünya küçük lafı bir metafordan çok gerçeğe dönüşmüş durumda diyebiliriz. Yani dünya günümüzde sosyal ağların da yardımıyla gerçekten küçük bir yer.
Günümüzde bu gibi çalışmaların verimli sonuçlarına en iyi örnek profesyonel iş ilişkileri ağı LinkedIn örnek olarak gösterilebilir. LinkedIn'de bağlantı ağınız dahilinde kişilerin hangi tanıdıklarınız üzerinden kaçıncı derece uzağında olduğunuz bilgisini elde edebiliyorsunuz. Bu bilgiyi daha sonra bir iş ilişkisi içinde bağlantı kurmanız gereken fakat hiç tanımadığınız belirli bir kimseye tanıdığınız hangi kişiler aracılığıyla ulaşabileceğinizi keşfetmek amacıyla da kullanmanız mümkün. Kısacası sizinle ulaşmak istediğiniz herhangi biri arasında en fazla altı kişi var. Önemli olan onların hangi altı kişi olduğunu, ki bu rakam daha da düşük olabilir, bulabilmeniz. O zaman doğru kişi ya da kişilere ulaşma konusunda umutsuz olanlar bu videoyu izledikten sonra sosyal ağlar konusuna daha farklı bakacaktır. O zaman ne diyelim? Ee, sosyal ağlar konusunda herkese iyi şanslar. Hoşça kalın.